Bayağıdır hepimiz manikürsüzüz. Ben de video çekeceğim diye manikürümü daha sonraya erteledim. Bu videoyu çekme nedenim aslında manikürünü, pedikürünü sürekli kuaförde yaptıranlar için. Ben genellikle evde yapıyorum. Ayda yılda bir bunun için kuaföre giderim. E, çünkü ellerim çok hassas ve bazen <laughs> yine cilt bakım videosunda da böyle demiştim. Cildim çok hassas ama gerçekten hassas bir insanım, ne yapayım yani. Bazen e, manikür yaparken derine girebiliyorlar. Bu da benim canımı çok yakıyor. E, bu yüzden ben de evde kendi manikürümü yapıyorum. E, bu dönem böyle internette gezinirken şeyi çok gördüm. İşte manikür yaptıramamak, işte pedikür yaptıramamak, işte kuaföre gidememek vesaire, bunların şikayetini çok gördüğüm için dedim ki neden hani yaparken bir video çekmeyeyim ki, insanlar da görsünler en azından nasıl yaptığımı. Şimdi öncelikle daha önceki ojelerimi çıkardım şu şekilde. Benim manikür yaparken de sadece oje süreceğim zaman da en çok kullandığım, e, yani olmazsa olmazım diyebileceğim ürünlerim var. Bir tanesi bu e, Rossmann'dan aldım bunu. E, hızlı tırnak onarıcı. Bunu öncelikle ben tırnağıma sürüyorum. Eğer oje süreceksem sadece e, gerçek anlamda tırnağı çok fazla koruyor ve özellikle e, mesela atıyorum turuncu renk sürecekseniz e, altına mutlaka böyle bir tırnak onarıcı. Bu renkten sonra tırnakta çok fazla sararma oluyor. Bunu eğer ojenin altına kullanırsanız bir sararma tırnaklarınızda meydana gelmez. Ve bunun dışında ojenin altına yine bu Kalyon'un e, tırnak onarıcısı, tırnak sertleştiricisi var. Haftada iki üç kere kullanmanız gerekiyor. Yani arada çıkarıp tekrar yenilemeniz gerekiyor. Sadece oje sürmeyeceğiniz zaman bile bunu sürdüğünüzde tırnaklarınızı ciddi anlamda besliyor ve tırnak kırılmalarını da önlüyor. Şu an benim tırnaklarım yani bayağıdır ojeli olduğu için bir tık deforme olmuş olabilir ama ciddi anlamda çok fazla kırılıyordu ve ben tırnak kırılmamın önüne bu iki ürünle geçtim diyebilirim. Ojemi sürmeden önce genellikle ben e, bunları kullanıyorum ki tırnaklarım daha sağlıklı oluyor. Şimdi manikür yapacağım zaman ben e, genelde ıslak manikür yapmıyorum. E, şöyle yapıyorum. Çok ürün var tabii bunun için ama ben vazelin kullanmayı tercih ediyorum tırnak diplerimi. Hem tırnak diplerimi yumuşatıyor, e, hem de dokusu çok hoşuma gidiyor. Bunu da yine bir böyle kulak çubuğu yardımıyla tırnaklarınıza ve böyle tırnak diplerinize sürebilirsiniz. Bu şekilde vazelinizi sürdükten sonra yaklaşık on on beş dakika bekliyoruz. Ee, ben bunu genelde yaparken böyle canım sıkılmasın diye e, bir şeyler izliyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi vazelin ciddi anlamda tırnak etlerini yumuşatıyor. Bu, genelde şu havluyu kullanıyorum. Ee, bunu da böyle tırnağımı oje süreceğim zaman işte oje olmasın etraf diye böyle birkaç tane bezim var benim. Bunları kullanıyorum oje süreceğim zaman. Ee, evet, yaklaşık bir on dakika oldu. Şimdi elimdeki vazelinleri E, havluma siliyorum. Daha sonra bu törpünün ucuyla birlikte netliyor mu şu an? Tırnak etlerimi arkaya itiyorum. Bunun için tırnak eti iticiler de var. E, ama ben çok ihtiyaç duymuyorum çünkü bu, bu gayet işimi görüyor. Şu şekilde tırnağıma çok fazla zarar vermeden biraz bastırarak etleri arkaya itiyorum.
Hem manikür yaparken hem oje sürerken hem şekiller yaparken o kadar keyif alıyorum ki. Ya bu benim değişik yeni bir hobim oldu diyebilirim. Ben şu şekilde arkaya itiyorum.
İsterseniz bu sivri tarafıyla birlikte daha rahat da itebilirsiniz, bilginiz olsun.
Şu şekilde. Zaten tırnak etlerim tamamen tırnaktan ayrılmış oldular gördüğünüz gibi. Diğer tırnaklarıma da aynısını tekrarlıyorum. Ee, video çok, videoyu çok uzatmamak için sağ elimi şimdi yapmayacağım. Şöyle sol elimi size göstermek amacıyla sizle birlikte yapalım bakalım.
Manikür yaparken ille de bu e, tırnak eti kesiciye ihtiyacınız yok. E, şöyle bir törpüyle birlikte de rahatlıkla alabilirsiniz. Ama bazen e, şunda şöyle bir yanlışlık oluyor. Biraz derine gidersen tırnağın üstünü almış oluyorsun. Bu da işte tırnağın biraz daha uzadıktan sonra şuralarda çukur çukur görüntüler oluyor. Yani o kadar boşuna uğraşmış oluyorsun resmen. O yüzden ben kendim tırnak eti kesici aldım. Ama dediğim gibi bu da gayet işinizi görür yani. Ben biraz uğraşmayı sevdiğim için fazla fazla almışım ne varsa. Tırnak eti işlemine geçmeden önce genelde törpüyü yapıyorum. Gerçi şu an çok törpüye ihtiyacı yok ama bir tık daha kısaltalım mı, ne yapalım? Kenarlarını alayım en azından. Şu şekilde vermek istediğimiz şekil nasılsa ona göre tırnağımızı törpülüyoruz. Ben daha kare tırnaklardan hoşlanıyorum ve oval kullandığım zamanlar hep kırılıyor tırnaklarım. O yüzden kare bir şekilde tekrar törpülemeye devam ediyorum. Genelde törpü işlemini yaptıktan sonra genelde burada şöyle bir fazla kalıntı oluyor. Onu almayı unutmayın. Onu aldıktan sonra tekrar şöyle bir üstünden geçerseniz eğer ondan da kurtulmuş olursunuz. Bu arada onu da söylemiş olayım. Şu an kendi tırnaklarımı kısaltamayacağım <laughs> çok fazla. Anlatıyorum ama size. E, bu arada bu demir törpüyle eğer şuraya çok fazla girerseniz tırnağınızın kenarlarını yaralayabilirsiniz demir törpüyle çok fazla girerseniz. Bu yüzden cam törpü kullanabilirsiniz veya biraz daha dikkatli yapabilirsiniz burayı. Yani çok da ihtiyaç yok aslında cam törpüye. Şu şekilde yaptığınızda bakın hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Genelde de törpüyü tek tarafa doğru yaparsanız, yani özellikle bu kenarlar için demiyorum da üstü için tek tarafa doğru yaparsanız tırnağınızda kırılmaları biraz daha önlemiş olursunuz. Kenarlardan şöyle çıkanlar oluyor ya mesela. E, bunları şöyle bir kere daha alttan törpüyü geçirip Böyle aldığınızda onlar da yok olmuş oluyor. Bu arada hem tırnağa hem kameraya bakıyorum. Tırnağım nerede, nereyi netliyor? Şimdi gelelim tırnak eti almaya. İsterseniz dediğim gibi tırnak kesiciyle alabilirsiniz. İsterseniz bu törpünün başındaki bu kesiciyle alabilirsiniz. Bu arada bunlar ayrı olarak da satılıyor ama ayrı olan, olarak satılanların ağzı çok kalın olduğu için e, çok güzel alamıyor buradaki etleri. Şimdi bu dibe ittiğimiz etleri isterseniz tırnak eti kesiciyle alıyorsunuz. Şu şekilde.
Çıkıyor zaten. Şu şekilde bakın alıyoruz. Kurtuldum bile.
Bununla da göstermek gerekirse buna biraz daha basit ve hızlı aslında ama dediğim gibi e, tırnak dibini çabucak kesebiliyorsun veya tırnağın üstünü kes, kesebiliyorsun. Çok hızlı bir şekilde oluyor bu, fark etmiyorsun. Sonra uzadıkça fark ediyorsun. Bunu bayağı tecrübeyle sabit yani.
Böyle tek hamlede geliyor bu da. Dediğim gibi ikisini de kullanabilirsiniz.
Bu arada çok fazla tırnak kırılanlar için evet tırnağı şu şekilde törpülemek de çok etkiliyor. Ee, yani törpüleme yönü vesaire bunlar da etkiliyor. Kullandığın işte deterjandan tut da sıcak su, soğuk su vesaire bunlara kadar gerçekten tırnak kırılmasını çok fazla etkiliyor. Ama aynı zamanda biraz bakman da önemli tabii. Mesela dediğim gibi bu tırnak kırılmalarımı tırnak koruyucu ve e, tırnak sertleştiriciyle önleyebildim. Ama aynı zamanda e, beslenme de çok önemli tabii ki tırnak kırılmasının. Özellikle e, kalsiyum, magnezyum, demir içeren yiyecekler tüketmeniz gerekiyor. Lifli gıdalar tüketmeniz gerekiyor. Ben genelde tırnaklarım çok kırıldığı zaman kefir içiyorum. Yani ciddi anlamda tırnaklarımı toparlıyor. Böyle kenarda kalanlar minik minik varsa onları da yine tırnak eti kesicimle birlikte alıyorum. Çok da uğraşmıyorum dediğim gibi sonrasında şu, çünkü dipler çok hassas olduğu için. Şimdi oje kısmına gelelim. Ben ojelerimin altına dediğim gibi tırnağımın sararmasını önlemesi için e, bu tırnak onarıcıyı sürüyorum. Üstüne oje sürdüğümde tırnaklarım sararmamış oluyor. Aynı zamanda tırnaklarımın kırılmasını da önlüyor.
Ee, öyle efsane çok iyi sürmeme falan gerek yok. Zaten çok hızlı kuruyor. Efsane.
Ojemizi aldık, plakamıza sürdük. Ardından hızlı bir şekilde çekip hızlı bir şekilde yapıştırdık. Bunu mesela orta parmağıma yapıştırıyorum. Bunu tam ortalamaya çalışmak zorundayız. Evet, Evet. Bunda da bu ortadakini hiç kullanmamıştım. Bunu kullanalım. Bu şekilde sürdük. Ojemizi çektik ve hızlı bir şekilde bastırdık. Şimdi tekrar ortalamamız gerekiyor. Evet.
Bu daha güzel oldu. Kenarda kalanları da tekrar eyeliner fırçamla. Ay Allah'ım ne kadar işlevsel. Çağla hediye etmişti bunu bana Çağla'cığım. İyi ki etmişsin aşkım. Evet. Şu şekilde.
Evet. Ben şunu daha çok beğendim.
İsterseniz böyle minik sim gelmedi. Simli ojeyle etrafını şekillendirebilirsiniz. Veya direkt simli ojeyle üstünden de geçebilirsiniz. Şu şekilde. Bu size kalmış.
Bitmiş hali de bu şekilde.